Kariyerinin zirvesinde tutkulu bir İtalyan şefe zengin Türk mutfağına emanet ederseniz ne mi olur? Türk voleyboluna lezzet katan, voleybolumuzun seviye atlamasında büyük rol oynayan, Türk voleybolunun İtalyan eniştesi Giovanni Guidetti'yi yakından tanıyalım. Yıl 1972. 20 Eylül sabahı İtalya'nın Modena kasabasında sıradan bir gündü. Fakat beden eğitimi öğretmeni ve voleybol antrenörü olan Adriano Guidetti için farklı bir gün olacaktı. İki kız çocuğu olan Adriano'nun üçüncü çocukları dünyaya geldi. Erkekti ve ismini Giovanni koydular. Voleybolun futbol ve basketbola göre daha popüler olduğu nadir bir kasabada dünyaya gelen Giovanni, çocukluk yıllarını sokaklarda spor yaparak geçirdi. Resim öğretmeni annesi ve sporcu babasının da desteğiyle sporun her türlüsüne ilgi duyuyordu. Hatta spor yapmak için okuldan kaytarsa da baba Adriano onu desteklemeye devam etti. İlkokul ve ortaokul çağlarında öğlene kadar süren okulun ardından hızlıca evine dönüp bir şeyler atıştıran Giovanni, önce tenis oynar, daha sonra da bisikletiyle voleybol oynamaya giderdi. İşte tam da bu yıllarda voleybol aşkı onu ele geçirmişti. Voleybola sımsıkı sarılan, parkenin üstünde kendini bulan Giovanni'nin büyük bir problemi vardı. Voleybol oynamak için yeterli fiziğe sahip değildi. O dönemlerde libero pozisyonunun da olmadığını göz önüne aldığımızda pasör olmak istemeyen Giovanni'nin işi zordu. Ama o voleybol tutkusunu yaşamak için bahanelere sığınmadı ve parkenin kenarında da olsa bu aşkını yaşamak istiyordu. Kariyerinde ilk, belki de son defa kenara çekildi. Parke çizgisinin dışına çıksa da voleybolun içine girdi. 18'li yaşlara geldiğinde kağıt üzerinde bir 3. lig takımında antrenör olarak görev yapıyordu. Ama koçluk dışında kulübün birçok işiyle meşgul oluyordu. Daha sonra 6-7 yaş grupları, 10 yaş, 14 yaş ve gençler kategorilerinde koçluk yaptı. Voleybol onun karnını doyurmasa da ruhunu doyurmayı başarıyordu. Ama geçinmek için para kazanmak zorundaydı. En iyi bildiği işi voleybolu insanlara anlatmak için ek iş olarak yerel bir gazetede voleybol muhabirliği yapmaya başladı. Bir yandan muhabirlik, diğer yandan da gerçek aşkı voleybol. Ta ki profesyonel bir ikincilik takımından kendisine teklif gelene kadar. Orada antrenör olarak göreve başlamıştı. Ama sezonun başlangıcından kısa bir süre sonra kulüp başkanı Giovanni'ye baş antrenörle çalışmak istemediğini söyledi. Ve 21 yaşındaki Giovanni artık bir ikincilik kulübünün baş antrenörüydü. Ve bu kulüp birinci ligi kendisine hedef olarak gören çok uluslu bir takımdı. Takımın başına geçtiği andan itibaren farkını gösterdi ve 23 yaşına geldiğinde İtalya'da profesyonel bir takımda koç olarak görev yapan en genç antrenördü.
Takımı 1. Lige çıkmış ve 1. Lig'de de harika bir sezon geçirmişti. İtalya'da yılın antrenörü ödülünü almıştı ve Giovanni sadece 25 yaşındaydı. Koçların koçu Giulio Valesco İtalya kadın milli takımının başına geçmişti ve Giovanni'yi araması çok gecikmedi. Voleybolun duayeni 25 yaşındaki genç İtalyan'a milli takımda yardımcı antrenörlük teklif etmişti ve 2000 yılında Sydney Olimpiyatlarında İtalya milli takımında ilk kez olimpiyat tecrübesi yaşamıştı. 2004 yılına kadar İtalya'da takım çalıştıran genç hoca aynı zamanda da komşumuz Bulgaristan'ın kadın voleybol milli takımının başına geçti. Burada kısa süre içerisinde Avrupa'nın da dikkatini çeken Giovanni, Almanya kadın voleybol takımından aldığı teklifi değerlendirdi ve zor bir serüvene atıldı. 2015 yılına kadar sürecek ve bu süre içerisinde harikalar yarattığı bu macera Giovanni için yeterli miydi? Her şey başarı mıydı? Kazanılan kupalar, gösterilen itibar ve dünyanın zirvesine hızlı bir yolculuk. Evet ama Giovanni bunu mu istiyordu? Belki de ait olduğu yer orası değildi. Yıllar sonra anlattığı bir anısında aslında bunu bize hissettirmişti. Almanya yıllarında takımla birlikte yoldan karşıdan karşıya geçmek isterler. Yolda hiç araba yoktur ve yayalar için kırmızı yanmıştır. Giovanni hiç düşünmeden arabaların olmadığını da görür ve karşıdan karşıya geçer. Arkasını döndüğünde bütün takımın kaşlarının çatık olduğunu görür. Bütün takım ona tepki gösterir. Çocuklara kötü örnek olduğunu söyler. Giovanni tebessüm eder. Ve daha Türkiye'ye gelmeden Türk kültürüne ne kadar yakın olduğunu bizlere hissettirir. Tanışma vakti. İtalya'da fırtınalar estirmiş, Amerika'ya voleybol öğretmiş, Bulgaristan milli takımını yeniden yaratmış ve Almanya voleyboluna lig atlatmış, kariyerinin zirvesinde coşkulu ve tutkulu bir İtalyanla voleybolda parmakla gösterilmek isteyen bir Türk takımının buluşmasından doğacak sonuçları tahmin etmek zor olmasa gerek. Yıl 2008. İtalyan şef Türk voleybolunun mihenk taşlarından Vakıfbank'ın başına geçiyor. Kimiler için yabancı sevdası, kimiler için de gösteriş merakı gibi görünüyordu. İsmindeki imaja odaklanan voleybol kamuoyu Giovanni'nin içindeki voleybol tutkusunu gözünden kaçırmıştı. Çünkü futboldan alışıktık. Yabancı, pahalı ve şöhretli. Ama bilmiyorlardı ki Şef Giovanni damaklarda farklı bir lezzet bırakmak için Türkiye'deydi. İlk geldiği yılda başarısız geçen sezonun ardından menajerini arayan Giovanni, güzel bir tecrübeydi ama artık İtalya'ya dönme vakti geldi ifadeleriyle biletini kesmişti. Ama öyle olmadı. Kesilen bilet bir daha çıkarılmamak üzere çekmeceye konuldu. Vakıfbank Başkanı ona inandı ve onu bırakmadı. Zaman geçtikçe hem İstanbul'a hem de ülkeye alışmaya başlamıştı.
Ve beklenen yemek pişti. Vakıfbank, Giovanni'nin önderliğinde öyle bir oyun oynadı ve öyle başarılar yakaladı ki Türkiye Ligi şampiyonlukları, Türkiye Kupaları, Süper Kupalar, Kadınlar Şampiyonlar Ligi, Kadınlar Dünya Kulüpler Şampiyonası şampiyonluğu, 73 maçlık resmi galibiyet serisi ve Guinness Rekorlar kitabına giriş ve daha sayamayacağım kadar fazlası. Şef Guidetti ülke mutfağının başına geçti. Vakıfbank Spor Kulübü'nün Türk voleybol tarihindeki en büyük başarılarının altında imzası bulunan Giovanni artık Türk milli takımının başındaydı. Hollanda milli takımını yönetiyordu. Türk yöneticilerin müzakereleri sonucu gelmişti ve zor bir transfer olmuştu. Bu sırada da milli voleybolcumuz Bahar Toksöy ile evlenmiş ve çocukları dünyaya gelmişti. O da Türkiye'de daha fazla zaman geçirmek istiyordu. Sözün özü, Giovanni Türk voleybolunun İtalyan eniştesiydi ve iç güveysi damat başarıya açtı. Bir şef en iyi yemeği en iyi malzemelerle yapabilirdi. Ve Türk kadının hırsıyla İtalyan şefin tutkusu birleşmişti. 2019 yılında kadın voleybol takımımızla Avrupa ikincisi olmayı başaran millilerimizin gözü olimpiyatlardaydı. 2012'den sonra 2016'da katılmayı başaramadığımız olimpiyatlar için arzumuz çoktu ama yolumuz da bir o kadar zordu. 2020 olimpiyat elemelerinde tarihi maçların ardından Belçika, Polonya, Almanya gibi dev rakipleri eze eze geçen milliler tarihinde ikinci kez olimpiyat vizesi almayı başarmıştı. Tüm Türkiye'nin bir kez daha gurur duyduğu millilerimiz Türk kadınının istediğinde neler yapabileceğini önce kendi ülkesine sonra da dünyaya göstermişti. Olimpiyat oyunlarında talihsiz bir şekilde çeyrek finalde elensek de Giovanni'nin öğrencileri Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda 7'de 7 yaptı. Ama dünya markası Sırbistan'a yenildi. Üçüncülük maçında da Hollanda'yı rahat geçerek bronz madalyanın sahibi oldu. Başarılardan bahsettik. Kazanılan metal kupalardan, vitrinlerde tozlanacak madalyalardan. Her zaman konuşulsa da başarısızlıkla dolu futbol tarihimiz kadar ilgilenilmeyecek şampiyonluklardan. Şef Guidetti bunlardan fazlasını yaptı. İtalyan tutkusuyla pişirdiği Türk voleybolunu bizlere sevdirdi. Meydanlarda Türk halkına büyük ekranlarda voleybol milli maçlarını takip ettirdi. Spor salonlarında zor imkanlarla voleybol tutkusunu yaşayan gençlere ümit verdi. Türk gençliğine voleybol sporunu benimsetti. İtalyan şef Giovanni Guidetti öyle bir lezzet bıraktı ki damaklarda bize de tek bir şey söylemek düşüyor. Eline sağlık enişte. Sen artık bizden birisin.